Arkadaşlar.
Ne açıyoruz çocuklar?
Evet.
Evet, bir masa dolusu toy box'umuz var.
Ben öyle açayım.
Ne zamandır toy box videoları çekmiyorduk. Açabilirsin. Durun ben de şöyle oturayım.
Ben bunu, ben bunu şey yapacağım.
Hangisini? Onu mu açacağım?
Mesela
Ben de yaklaşayım size.
hadi şimdi öyle geçiyor.
Hı.
İşte.
İşte bir sürü toy box'larımız, oyuncaklarımıza yenilerini ekleyeceğiz.
Geçer.
Ben hazırım.
Ben çok korkuyorum.
Bekliyorum. Ne bekliyoruz? Her zamanki gibi hesap makinesi değil mi çocuklar?
Hmm.
Acaba... Aa, ne çıktı Kuzey? Dur. Dur, ne o?
Ya al bak. Aa şey yüzük ışık.
Bakayım. Aa, bu ışık. Evet.
Bana da aynı şey çıktı galiba.
Çıkartsana. Sana da mı ışık? Oğlum şunu çıkartsana, göstersene bir.
Aa deşik.
Dur.
Bakayım bunu bir açayım.
Eski eski şeyden çıktı. Al şuna bak.
Ne o?
Al.
Dur bir dakika bakacağız.
Al.
Şu ışığa bakalım. E bu yanmıyor.
Şu yeni.
Aa, bir de yanmıyor çocuklar bu, biliyor musunuz?
Ha. Ver bakayım, ben yakabiliyorum.
Bakar mısın, yanmıyor. Masalada ne çıkmış? Yine açalım.
Ah.
Dur bakalım.
İstemiyorum.
Ha, şu yapboz gibi olan şey yine.
Oo.
Evet, bunlardan çıkmış.
Bundan da.
Aç kızım, kırmızın var.
Ha.
Kırmızını aç. Kırmızı toy box'unu.
Anne bak. Hesap makinesi.
Hadi be. Gerçek mi?
Hmm.
Aa, o ne? Çok değişik bir şey.
Abi bize hiçbir şey çıkmadı.
Aa, bu ne?
Kalemden.
Hangi kalemden? Hayır, kalem değil bu.
Ne
İlk defa çıktı bundan.
La. Ha?
Ama çıkartma. Masa. Kuzey bekler misin? Ablan da açsın.
Ben şimdi
Bekle.
Allah'ım inşallah bu sefer hesap makinesi.
Neyden çıkmış böyle?
Allah'ım inşallah.
Dur bakayım.
Allah.
Bu ne?
sakızımı çiğneyim mi?
Ha anladım.
Hayır, sakız çiğnemeyin.
Yok. Bu başka.
Hmm. Bu da böyle bir şey.
Ben korkuyorum.
Labirent gibi bir şey galiba.
Aa, diyorum hesap makinesi çıktı.
Hesap makinesi değil mi? <laughs> Üzülmeye gerek yok. Yenilerini alır bakarız.
Evet.
Açamadın mı? Ne? Dur. Dur, kaybetme. Aa evet, alırken şıkır şıkır yapıyordu. Çok merak etmiştim o ne diye. Bakayım. Aç bakalım.
Sihir. Bakın size sihir yapacağım.
Sihirli mi? O eskilerden Kuzey. Eski. Bakayım.
Bakın.
Ters çevir. Ben de bakayım yakından.
Dur.
Nasıl bir şey? Ha, iç içe koyuyorsun küpleri, gizleniyor öyle mi?
Bir de bir.
Kapat bakalım.
Ters koyacakmışız galiba.
Hmm. Getir bakayım.
Dur bakayım. Kapatamadım.
Olmadı mı? Oldu bence. O ne, sakızlar mı?
Yok.
Sakızları sonra çiğneyeceğiz.
Kapanmıyor bir daha.
Tamam anneciğim, boş ver. Sen kırmızıyı açtın mı?
Heh.
Tamam, dur bakalım. Ablan göstersin kutusunu. Evet, sihir oluyor. Çok güzel.
Ben şimdi bunu.
Ver bana bakayım. Bana ver bakalım.
Evet, bilindik. Hep aynı şeyler çıkıyor ya. Bir türlü bulamadık hesap makinesini.
Ay aklım geldi.
Şimdi çöplerinizi koltuğun yanına koyun.
Çocuklar.
Karışmasın çöplerinizi. Evet, kutularınızın koyun bakalım. Burası da rengarenk çocuklar. Ne çok toy box oyuncağınız var. Neyi açıyorsunuz? En...
Oh.
Anneciğim o eski.
Bakacağım. Evet.
<laughs> İçindekini mi merak ettin?
Dur, açtım yoksun. Ben de çok merak ettim.
Eski ama o.
Ver bakayım.
Yapıştırmışız hatta.
Çok merak ettim.
<laughs> Bunları sakladığımız için
Bir versene. Hatırladım ben bunu. Ver. Açabiliyorum.
bence yenisini açın hadi.
Yok.
O eski olan. Yapıştırmışız. Evet, yumurtalarınızı açın önce. Sonra Toy Box şeyi.
Allah. Ee,
X-Slice mı bir şey yazıyor. Evet. Bunu açacağız.
bak bu çıkmıştı.
Ne çıkmış bakayım?
Çok tatlı.
Eski maden.
Açalım mı?
Aç aç.
Bakalım.
Aç bakalım. Eskiden onu açmamışız.
Çok sevdiğim.
Poşetiyle koymuşuz.
Wow.
Neymiş o?
Bunu yapalım bakalım. Bakalım nasıl.
Aa, çok güzel bir şey sanki.
Evet.
Bunlar da çok güzel tabii.
Yedi.
Ben bunları çok merak ediyorum çocuklar.
Yeni toy box yapmışız.
Bunları çok merak ediyorum. Bakayım.
Takıyorum.
Açamadın mı Kuzey sen?
Takıyorum. Tak.
Taktın mı?
Dur. Dur bakayım.
Bak bakalım.
Wow.
Aa, çok güzel. Pegasus atı mı?
Bakın. Bir şey görünüyor mu?
Hadi göster bize de. Ver bakayım.
Hmm. Gel bakalım. Al.
Dur bakalım.
Al.
Hmm, çok güzel.
Ben açtım. Ben açtım.
Çok güzel bir şey çıkmış. Bir sürü oyuncu. Ha, açtın mı yumurtanı?
Allah. Dur.
Tamam.
Aa, kaplumbağa çıktı.
Nasıl kaplumbağa bakalım. Aa, aynısı var. Ver bakayım farklı rengi. Şu poşetinden de çıkarsana oğlum. Çıkart bakalım, şu kaplumbağanın yanına koyalım. Aa, bu da çok güzelmiş. Ben buna da bayıldım. Bu ata. Masal sen de güzel bir şey çıkar inşallah kızım. Açabilirsen tabii, değil mi anneciğim?
Zor. Ya açılmaması için yapmışlar ya.
Zor. <laughs> Evet.
Adama bak.
Ver bakalım kaplumbağayı da. Ha, değişik rengi. Ah, düşürdüm.
Allah neredeyse açılıyor.
Aa, olsun, çok güzel yine de.
Kardeşi oldu onun da.
Evet, iki kardeş oldular kaplumbağalar.
Şimdi arkadaş arkadaş kardeş.
Hayır bekle, ablanı bekliyoruz şimdi. Bekle bakalım.
Oh şükür açabildim yani.
Aa, şükür.
<laughs>
Çikolatayı sonra yersin. Şimdi yeme.
Kaplumbağa.
Yine mi kaplumbağa?
Kaplumbağa.
Aa, bu ne ya?
Allah.
Kaplumbağa sürüsü. Getir bakayım. O tamamen kırmızı mı? Aç bakalım anneciğim. Bunların yapışkanları falan yok değil mi?
Ah.
Tekrar tekrar kaplumbağa.
Gel ben kaplumbağa koleksiyonu yapacağım.
Kaplumbağa koleksiyonu yapıyoruz, evet. Aa, en güzeli, ben kırmızıyı çok severim.
Ben kart.
Getir. İki tane kaplumbağa çıktı.
Al. Al bakalım. Al bakalım.
Koleksiyon yapıyoruz çocuklar. Toybox koleksiyonu.
Bakalım.
İşte sizi en çok zorlayacak
Bir de diyelim.
Toy Box'lar. Hadi bakalım açın şimdi.
Bunlar bıçakla açılıyor. Hayır.
Bıçakla mı açılıyor? Bence bir açılacak yeri var. Ben bir ayarlayayım, verin bakayım bana. Ay dişin olmaz Masal. Zaten yeni dişlerin onlar. Zarar görür. Dur bakayım, şurada bir yeri var bunların açılması için.
Çocuklar bakın burada kaplumbağa koyan.
Evet, kaplumbağa sürüsü var. Şuradan bence açılabiliyor. Durun. Açtı mı kızım?
Aa. Ben niye açamadım?
Dur, ben de deniyorum.
Hı?
Ben de dönüyorum anneciğim, bekle.
Dişlerini bile açtım ben.
Ama dişlerin zarar görebilir. Dişlerini açma. Ben de bir yerden tutturdum bakalım.
Anne ver.
İnşallah.
Ver ver.
Dur biraz yırtayım anneciğim.
Ver.
Bekle. Al bakalım. Biraz açtım. Hı. Çöplerinizi hemen yanınıza atın. Çünkü masanız çok kalabalık.
Ha böyle kolay çıkıyor buradan.
Evet. Hemen yanınıza atın.
Ee.
Önünüzde de çöpler var yavrum. Oyuncakları görelim çıkan. <laughs> Ah, Masal.
Ben şunu.
Mindere kadar attın. Oldu. Tamam. Bakalım neler çıkacak. Çok heyecanlıyız.
Ben daha heyecanlı. Ah.
Bir teker teker açın, tamam mı? Teker teker.
Aha.
Bekliyoruz Kuzey. Senden ne çıkacak bakalım. Maviye mavi oldun. Çok doyumlu.
Aha.
Mesela bir tanesinde şey çıkacak. Hmm, hamur. Bunların kesin bir tanesinde hamur. Sonra kalıp çıkıyor.
Aha.
Ne çıktı?
Wow.
Evet, hamur. Aa, oyuncağı mı?
Yine sihir.
Bakayım. Aa, gene sihir. Yine aynı şey çıktı. Şanssız mıyız bugün acaba?
Ben şurada açabilirim.
Çocuklar hep aynı şey çıkıyor bugün bizden.
Açtım.
Ha, şöyle bir şey.
Hamur. Hamur çıktı.
Aynısı. Nerede öbürküsü? Heh, şurada.
Aa, bana şeker çıktı.
Evet, şeker var. Şekerine bakalım, şekerine.
Wow.
Bakayım, göster. Evet, çok güzel jelibonlar. Şimdi ne çıkacak?
Ve o kadar kötü şey yapmışlar ki.
Ha, senden?
Ben, ben de yapabiliyorum.
Kapanmış mı? Ka ablan yardım etsin.
Versene.
Bakın hamur çıkmış.
Ver. Açtım dur açtım bırak. Ay bir bırak.
Şöyle. Açılmıyor mu? Masal dişlerin zarar görecek anneciğim.
Ha.
Şurada ben de paketi açayım.
Açılmaması için yaptıkları şey.
Sıksanız aslında anneciğim. Evet öyle yapın Masal.
Aa, benden yapboz çıktı.
Yapboz değil o, dövme. Bakalım dövme.
<laughs>
<laughs> Evet, hamur var yine. Göstersene bize hamurunu.
Bu renk.
Evet, mavi renk hamur.
Arkada bir şey çıktı.
Şekeri de göster Kuzey.
Son.
Evet.
Bakalım ne çıkacak.
Şimdi sende mi?
Tahmin edemiyorum.
Senin bitti mi Kuzey dördü de? Dördünü de açtı mı? Şu açık değil sanki, evet.
Bu açılmıyor ki.
Açılır açılır. Nasıl açılmıyor? Açılacak.
Hamur.
Bakayım Masal, senin de hamurlarını görelim.
Aa!
Ne o, ne o?
Kitap. Yazar.
Dinozor mu?
Yapışkanım nerede bakabilir miyim?
Oğlum ama açman lazım.
Ya en sevdiğim şey ya.
Açmadan olmaz ki. Açmadan göremiyoruz.
En sevdiğim şey sana çıktı.
Ne o? Dövme mi? E sende de çıkar, hepsinin içinde vardır.
Çıkmadı.
Vardır vardır. Bak önünde duruyor.
Vallahi billahi.
Önünde kızım, elinin altında.
Bu. Bu mu?
Evet, evet.
Bu kardeşimin.
Bence sende de vardır. Bu karışıklıkta kayboldu.
Ben şekerini yiyorum.
Bakalım.
Hayır yok.
Bence bu karışıklıkta kayboldu. Bakayım nasıl bir şeymiş. Dövme varmış.
En tatlı şey ya. Hayır bende asla yok.
Sende mi? Şunları çöplerin içinde olamaz değil mi?
Aa. Hayır açtım.
Vardır yavrucuğum.
Yok hayır.
Bulacağız.
Hadi.
Bakayım. Bir de bu mu çıktı?
Şu şekerlere bakın.
Hmm, yine güzel şeyler çıkmadı çocuklar ya. Biz bu hesap makinesini bulamayacağız galiba, değil mi?
Bakın. Evet.
Şekerlere bakalım, dur.
Şeker.
Dur bakayım. Minicik şekerler.
Kaplumbağa çıktı. Onu versen orada olabilir.
Şunda mı?
Kaplumbağa çıktı evet. O çöpü nerede?
Ha, onun içinde yok. Bu büyüklerden çıktı.
O çöpü.
Neyse biz bulacağız. Yeni <laughs> oyuncakları inşallah çocuklar. İnşallah bulacağız değil mi? Bir gün.
Evet.
Hadi arkadaşlar hoşça kalın diyoruz.
Yeni video geliyor az sonra.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Seviliyen.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.